Bir tane buzağıyla başladım bu hayvancılık işine. Şu anda 39 tane hayvanım var Allah'ın izniyle. Çiftliğimi, işletmemi daha çok büyütmek istiyorum. Kadınlar isterse her şeyi yapar.
Doğdum doğal çiftçiyiz biz. Pancar ekiyoruz, ekin ekiyoruz, arpa ekiyoruz, soğan ekiyoruz. Onlarla uğraşıyoruz.
Seviyorum hayvancılığı. Çocukluğumdan beri içindeyim zaten. Traktörümü kullanırım, çift eksem çiftimi sürerim. Kadınların önü açıldıkça, destek oldukça kadınlar da bayağı bir iş yapabiliyor. Tabii istedikten sonra her şey oluyor.
Hibeyi aldıktan sonra bahçenin kurulumunu yaptık. Sonrasında fideler geldi. Fidelerin ekimini dikimini yaptık. Mesela benim bahçemde kadınlar çalışanlarımız daha çok. Yani kadınlara örnek olmak için ben böyle bir işe kalkışmak istedim.
Küçük bir buzakla başladık. Şimdi 20'ye yakın bir ineğim var. Onlarla beraber vakit geçiriyoruz. Aynı zamanda süt ürünleri, onları da satışını yapıyorum.
Kadınların yaptığı her iş güzelleşir ve bütün kadınlarımızın bir şeyler yapıp uğraşması gerektiğini, üretmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ben kadın olarak kendimi çok çok değerli hissettim ve bütün kadın arkadaşlarıma sesleniyorum. İnanırsanız her şeyi başarabilirsiniz. Siz de bu fırsatlardan mutlaka yararlanın, üretin, üretime katkı sağlayın.
Kadınlarımızın tarlada izi de var, harmanda yüzü de.
Türkiye yüzyılı, Türk kadınının yüzyılı.
Biz kadınlar dün olduğu gibi bugün de daha güçlü bir şekilde üretimde varız.
15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günümüz kutlu olsun.